Günaydın sevgili ITV izleyicileri. Bugün de Kılsızoğlu adalarını kullanan bir eve daha konuk oluyoruz. Şimdi kapıyı çalıyorum.
Go, shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday.
Beyefendi, Kılsızoğlu adalarını kullanıyor musunuz? Bir röportaj yapabilir miyiz bu konuyla ilgili?
Ya kardeşim bas git işine.
Beyefendi lütfen.
Ya yürü arkadaşım.
Beyefendi kısa bir röportaj sadece. Lütfen çok kısa.
Arkadaşım onu alma.
Tamam ben geleyim.
Çekme lan!
Beyefendi lütfen şiddete gerek yok. Kısa bir röportaj. Sadece kısa bir röportaj.
Sen gene varsın yılan.
Tamam. Cevat Bey, Kılsızoğlu adalarınızı hiç yanınızdan ayırmadığınız söyleniyor. Doğru mu?
Şimdi şöyle ben kıllamaya başladığımdan beri mesela benimkilerde bir tane olacak.
Hmm.
Yanımdan ayırmıyorum.
Peki Cevat Bey, Kılsızoğlu...
Yani bu benim hayatımın bir parçası, öyle konuşayım.
Evet. Peki ne zaman başladınız bu ağdayı kullanmaya?
Şimdi ben normalde kıllarımdan mutlu bir insandım.
Evet.
Sıddık da bilir. Ben normalde her sabah kalkar kıllarımı şampuanlar ardından fön çekerim. Kıllarımdan mutlu bir insandım. Ta ki bundan bir yıl öncesine kadar. Ağzımdan buradan sigarayı şu bölgeden düşürdüm, affedersin, apşarıma düştü, Sıddık da var.
Evet.
Oradan ben bir alev alınca benim bu bedenim böyle komple yandı.
He.
Birinci derece yanık oldu.
Evet.
O gün bugün ben kıllarımı alırım her gün. Mesela beni seyreltiyor yani siz gelmeden önce mesela aldım.
Hı hı.
Şu an çok güzel vücudum narin.
Evet.
Ben öyle hissediyorum.
Evet. Peki Sıddık Bey bu konuda ne söyleyebilir?
Evet.
Neden hiç konuşmuyor Cevat Bey, Sıddık Bey?
Şimdi Sıddık Bey daha öncesinde bir menenjit hastalığı geçmiştik ya.
He.
Beyin dediğimiz bölgede böyle küçük pıhtılaşmalar olduğu için fazla konuşamıyor.
Evet. Geçmiş olsun Sıddık Bey bu arada.
Anlamaz söyleme.
Peki o zaman bir soru daha.
Arkadaşım lütfen. Arkadaşım sorularınız bitti arkadaşım, yeter.
Cevat Bey lütfen bir soru daha alsak.
Bizim 5 dakika dediniz 10 dakika oldu lütfen. Kılsızoğlu Adaları. Ağdada kalite. Kullanın, kullanmayın.
Evet.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the